Hepinize merhabalar. Bugün yeni bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım. Hesap altı bin üç yüz kupadır. Ve yirmi beş küçük kutu, üç büyük kutu bulunmaktadır. Hesabı bir de gözden geçirelim. Shelly, Bandita Shelly, Nita, Colt, Roach Yıldız Colt, Haydut Colt ve bir aksesuar bulunmaktadır. Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Darryl, Jack, Pam, sekiz bit bulunmaktadır. Bir de Bibi bulunmaktadır. Arkadaşlar, son olarak da bir şey söylemek istiyorum. Çekilişin şartlarını linke koyacağım arkadaşlar. Bir de pazartesi günü saat on bir veya on iki gibi açıklanacaktır. Son olarak da son bir şey söyleyeceğim. Bugün üç buçuk ya da veya üç gibi seksen taş çekilişi yapılacaktır canlı yayında. Görüşmek